Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda electrolux silentperformer Cyclone modeli olan elektrik süpürgesinin çekimle ilgili şikayet var diye geldi. Ben bunun sıkıntısını çözdüm. Şöyle çalışması vardı. Yani zayıf çekiyordu. Ben ilkinde hazneyi açtım. Sonra bakın. Burada bir şeffaf bir mandal var. Bunu kaldırıyorsunuz. Bu HEPA 12'dir. Bu eğer inşaat tozu vesaire çekildiyse bu hemen doluyor ve maalesef ömrü bitiyor. Ömrü bittikten sonra da motorun pervanesine de zarar verebiliyor. O pervane zarar aldıktan sonra da hiç çekim yapmaz. Bu bir. Bunu çıkarttınız mı? Çıkarttınız. Sonra makineyi içindeki kalan pislikleri attırmak için böyle boş boş çalıştırın. Bunu böyle 5 dakika çalıştırmanız yeterli olacak. Ondan sonra yeni filtresini alıyorsunuz. Bu yeni filtre bakın. Pislik daha yok. Takıyoruz. Topladım. Ama hala çekim yok. Sonra az <laughs> komik olay gelelim şimdi. Arkadaşlar şurayı ben bakayım dedim, tamam mı? Buradan ne çıktı biliyor musunuz? Normalde benim Ultraflex'in, yani bunun bir ikizi olan şu hortum kısmından göstereyim. Şuradan tel toka çıktı. Eyvallah, eyvallah, ben bunu elimle almıştım. Fakat bunda <laughs> çorap çıktı. Ya nasıl çeksin Allah aşkına? Çorabını çıkarttım. Her şeyi geri topladım. Ve tekrar, tekrar bir çalıştırayım dedim. Gayet güzel.
Gördüğünüz gibi çekimi yerine geldi. Bu kadar basit bir işlem için tamirciye getirmenize gerek yok. Bir içine bakarsınız. Bakın şu boru kısım kanal var ya, bu boru kısım kanalı, şurada bir boru var. Buradan buraya geliyor. Burada tıkanmış. Çorap burada tıkanmış. Ben elimi buradan aldım onu. Çekimi yerine geldi. Evet, sadece bir filtresini değiştirdik. Çünkü bunun ömrü bitmiş. Hatta arkasından ufaktan bile patlamış yani. Yani taksanız dahi takmasanız dahi olacak bir şey yok. Bunun bu şekilde almaya kalksanız en az 100 TL'yi bulur. Ama o kağıt versiyonunun sert yapılarından almaya kalksanız, ama bunun aynı versiyonundan, onda 50 TL'yi bulursunuz. Şu an ben bunun filtresini değiştirdim. Sadece bir temizlik, yani filtre temizliği bakım amacıyla ücret alacağım. Onun haricinde motorunda, kartında hiçbirinde arıza yok. Pervanesi de sağlam, motor da sağlam, her şey sağlam. Bir tek içinden bu <laughs> çıktı için maalesef çekimi zayıflamış. Bu dolduğu zaman motora ne tarz sıkıntılar verir? Hemen anlatıyorum. Bakın şunlar pervane kanatçıkları değil mi? Bunlar nasıl diyeyim? Ruman kalkmış olabiliyor. Bu sonra bu buraya sürttüğü zaman pervanenin özelliği yavaş yavaş yitirilmiş oluyor ya da kırılıyor. Kırılınca hiç çekim olmaz. Ya da bu zamanla aşınıyor. Şu pervane kanatçıkları aşınıyor zamanla. Bu sefer de motor titreşimli çalışmaya başlıyor. Bu sefer de çok zayıf çekim olur ama güçlü çekim olmaz. Bunun iki tarz modelleri var. Böyle somunsuz versiyonları var. Yani preslidir. Bir de somunlu versiyonu vardır. Somunlu versiyonuna çıkarsa eğer şanslısınız. Kurtuldunuz. Pervaneyi değiştirip kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Yani motoru çöpe atmanıza gerek yok. Ama eğer bunun gibi presli ise yapacak bir şey yok. Motor değiştirmeniz lazım. Evet. Umarım videom faydalı olmuştur. Gördüğünüz gibi çekimi yerine geldi.
Lütfen motorunuza da sahip çıkın. Dikkatli olun. İnşaat tozu vesaire falan da çektirmeyin. Süpürgenizi bozabilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Görüşürüz.